Kripto Kulesi kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımsız sadece dolar kazanabileceğiniz bir siteden bahsedeceğim. Sitenin ismi Rechestsite arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlar, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerek. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi, sonrasında davetiye kodu diyor dostlarım. Davetiye kodunu ben zaten açıklama kısmındaki linke bırakacağım ve o link üzerine tıkladığınız zaman da otomatikman davet kodunu girecek. Sonrasında aşağıdaki doğrulama koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olacaksınız. Şimdi dostlar, sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlar, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor ve siteye kayıt olan herkese de 5 dolarlık bir bonus veriyorlar dostlarım. Onu dile getireyim. Sonrasında sağdaki mining makine kısmına tıkladığınız zaman burada farklı farklı makineler var. Siz zaten dediğim gibi sizlere ücretsiz bir şekilde 5 dolarlık bonus veriyor. Siz bu Diamond VIP 1 kısmını ücretsiz bir şekilde alabileceksiniz. Rent tuşuna bastığınız zaman ve onayla dediğiniz zaman otomatikman zaten başarılı dedi. Ve zaten My Miner yani benim makinem kısmında bunu zaten detaylı bir şekilde görüntüleyeceksiniz. Ve oradan sürekli toplamanız gerekiyor dostlarım. Onu da sizlere birazdan göstereceğim. Şimdi burada farklı farklı makinelerimiz var. 10 dolarlık bir makinemiz var. Bu robotun sizlere saatlik kazancı 0.02 sent dostlarım. Sonrasında 50 dolarlık bir makinemiz var. Bu da sizlere saatte 12 centlik bir kazanç sağlıyor. 100 dolarlık bir makinemiz var ve bu da sizlere 25 centlik saatte kazanç sağlıyor. Sonrasında makine 4, makine 5, yani bir sürü farklı makineler var. Siz buradan kontrol ederek eğer yatırım yapmak isterseniz de buradaki makineleri alabilirsiniz. Sonrasında My Miner kısmına girdiğiniz zaman dostlarım toplamda 2 tane makine alma hakkınız var. Zaten siz bir tane makineyi ücretsiz olanı aldınız ve 365 gün boyunca bu makine çalışacak. Yani 2 tane daha makine aldıktan sonrasında başka hakkınız kalmıyor. Onu dile getireyim. Sonrasında dostlarım zaten bu makine burada otomatikman kendi kendine çalışıyor ve kazancı topluyor. Siz buradan collect tuşuna bastığınız zaman, yani mavi butona bastığınız zaman otomatikman bakiye kısmına aktarılacak. Dediğim gibi bunu 3 saatte bir, 5 saatte bir, işte 2 günde bir, yani sürekli buradan collect kısmına basmanız gerekiyor ki hesabınıza biriksin. Hani sonrasında bana demeyin neden hani birikmiyor, neden kazanamıyoruz diye. Dediğim gibi buradan collect tuşuna basmanız gerekiyor. Sonrasında dostlarım team kısmı var, yani takım kısmı. Takım kısmında da 3 seviyeli bir referans bağlantısı var. Birinci seviye referansınızdan %10 oranında, ikinci seviye referansınızdan %7 ve üçüncü seviye referansınızdan da %5'lik kazanç elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Zaten burada referans bağlantınız da var dostlarım. Buradan referans bağlantısını direkt kopyalayarak rahatlıkla arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geldiğim zaman burada withdraw ve şarj kısmı var dostlarım. Yatırımlarınızı siz bu recharge kısmından, yani sarı butona bastığınız zaman burada zaten sizlerin ilk önce TRC20 Tether yani USDT adresinizi girmeniz gerekiyor. Girdikten sonrasında da artık ne kadarlık bir yatırım yapmak istiyorsanız oraya miktar yazacaksınız ve oradan yatırımınızı gerçekleştireceksiniz.
Sonrasında withdraw kısmı da şu şekilde. Zaten minimum çekim tutarı 10 USDT dostlarım. 10 USDT olduğu zaman zaten buraya yine aynı şekilde USDT adresinizi gireceksiniz. Sonrasında siteye kayıt olurken kullanmış olduğunuz şifreyi iki kere girdikten sonrasında otomatikman çekim talebinde bulunabiliyorsunuz. Sonra tekrardan geri geliyorum. Sonrasında benim kısmı var dostlarım. Benim kısmına girdiğiniz zaman da burada zaten yine para yatırma ve para çekme işlemlerini detaylı bir şekilde görüntüleyebiliyorsunuz. Ben zaten şu anda siteyi yeni keşfettim dostlarım ve o yüzden tanıttım. O yüzden de şu an bakiye kısmında sıfır olarak gözüküyor. Zaten bir 10-15 dakika öncesinde kayıt oldum. Sonrasında burada müşteri hizmetleri simgesi var dostlarım. Eğer siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da buradan müşteri hizmetleriyle irtibata geçebiliyorsunuz. Başka da yapmanız gereken hiçbir şey yok. Dostlarım, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada dostlarım, kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.